Merhaba arkadaşlar. Bu hafta yine endeks video analizi ile devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere sekiz bin beş yüz seviyesinden beri bu şekilde siyah düşen trendimiz vardı ve özellikle her hafta üstüne basa basa bu bahsettiğimiz siyah düşen trend kırılmadığı sürece yükseliş başlamadı. Halen düşüş trendinde devam ediyoruz diye söylemiştik. Ve bizim geçen haftalarda da Twitter'da da bahsettiğimiz, düşündüğümüz öngörüde bu yedi bin iki yüz seviyesinden tekrar buraya mavi düşen trend direncine kadar bir yükseliş, bu mavi düşen trend direncinden aşağıya doğru bir geri çekilme, tekrardan bu pembe destek seviyesine kadar ve aynı zamanda biliyorsunuz şu kırmızı yükselen trendimizdi. Kırmızı yükselen trend seviyesine kadar bir geri çekilme, buradan yükselişi artık başlatması gerektiğini söylemiştik. Ve tüm videolarda da üstüne basa basa on beş Ocak haftasından sonra artık endeksin yükselmeye başlaması gerektiğini söylemiştim. Ve bizim burada beklemiş olduğumuz mavi düşen trend direncinden bir geri çekilme olsa da yedi bin yedi yüz seviyelerine kadar kısıtlı kaldı. İstediğimiz kadar, yani bu aşağıdaki pembe destek seviyesine kadar bir salınım, oradan yukarı gitmesini beklemiştik. Ama burada şu şekilde yakınlaştıracak olursam böyle mavi düşen trend direncinin üstüne atıp Ertesi gün gelen satışla buranın fake olarak kalmasını sağlamıştı ve satış yedi bin yedi yüz seviyesine kadar geldi. Ardından gelen yine bir yükselişle burada negatif uyumsuzluk oluşturdu ama Twitter'da da bahsetmiştim buna. Bu düşen mavi trend direncini destek yapmak için, yani buradaki kırmızı kanal seviyesine kadar geri çekilme yapıp buradan yükselebilir. Eğer bu kırmızı kanal altında kalıyor olsa idi bizim buradaki satışımız biraz daha derinleşecekti. Yaklaşık olarak yedi bin beş yüz seviyelerine kadar, bu yedi bin beş yüz elli seviyelerine kadar bir geri çekilme yaptıktan sonra tekrardan yükseliş gelme ihtimalini düşünüyorduk. Yalnız burası kırmızı yatay destek kanalı güzel destek olarak çalıştı ve özellikle sadece tek bir kurumun B O F A'nın almasıyla bu kırmızı destek kanalından yukarı ivmelenme başladı. Ve hep bahsettiğimiz bu şekilde büyük periyotta gösterecek olursak bu siyah düşen trend direncimiz tam kırıldı, kapanış geliyor derken akşam gelen satışla şu görmüş olduğunuz siyah mumla tekrardan siyah trend altında kapanış geldi. Bu bize düşen trendin ihlal edildiğini gösterir. Henüz bir kırılım yok. Bu nedenle bakın burada da net bir şekilde görüyorsunuz. Şu şekilde göstermek gerekirse burada net bir şekilde göstermek gerekirse, hatta saatliğe alacak olursak daha net anlaşılacaktır. Bakın burada bir yükselen trend varken burada, yani indikatörde bu yükseliş desteklenmiyor. Burada bir negatif uyumsuzluk saatlik periyotta bariz bir şekilde gözüküyor. Burada ne olabilir? Ve aynı zamanda bakın bu trend direncine dokunup oradan red yemiş gözüküyor. Şimdi bu yedi bin dokuz yüz seviyelerine kadar bir geri çekilme yapıp ardından tekrar yukarıya dönüp bizim siyah düşen trend direncimizi kırmak isteyebilir. yedi bin dokuz yüz seviyesinin altına inmesi durumunda ise bu kırmızı yatay destek kanalına kadar bir geri çekilme bekleyebiliriz.
Herkes uçuyoruz, kaçıyoruz diyor ama asıl yükseliş her zaman bahsettiğim gibi bu siyah düşen trend üstüne attığında başlayacaktır. Bizim burada küçük bir direnç kanalımız var. sekiz bin yüz yirmi sekiz bin yüz elli direnç kanalı. Bu turkuaz direnç kanalı ve bu direnç kanalını da attıktan sonra artık önünde engel kalmayacak. Ta ki nereye kadar? Şu son zirvesine kadar, yani sekiz bin beş yüz seviyelerine kadar önünde bir engel kalmayacak. Artık bunun üstünde bizim düşüş baskısı tamamen kalkmış olacak. Yani sekiz bin yüz elli seviyesinin üzerinde kaldığı andan itibaren düşüş baskısından tamamen kurtulmuş olacak ve yükseliş trendini başlattı diyoruz. Bakın trend başlattı diyoruz. Buralarda dönüş geldiğini zaten söylemiştik ve son artık dip, son demleri dönüş gelmeli diye bundan haftalar öncesinde net bir dille ifade etmiştim. Şimdi burada güzel bir onay aldıktan sonra belki Moody's kararı ile olumlu algılarsa piyasa bu gaplı açılış yapma ihtimali olabilir mi? Buradan şu şekilde bakacak olursak kapanışa göre yüzde iki bizim turkuaz yatay direnç kanalımız. yüzde ikinin üzerinde bir açılış yapması gerekir ki şu anda benim gördüğüm kadarıyla bu Moody's kararı yüzde iki gaplı açılışı destekler mi? Yani ben pek sanmıyorum. Bu yüzden belki artı bir civarında bir açılış gelebilir ama yani artı iki üstünde ben bir açılış beklemiyorum. Ee, bundan sonra artık biz sekiz bin beş yüz seviyesinden bugüne kadar nasıl ayı piyasası diyorsak sekiz bin yüz elli üstünden sonra da artık boğa piyasasındayız. Yani yönümüz yukarı, yukarı, yukarı diye ısrarla söylemeye başlayacağız. Trend nereye? Biz oraya. Trend kırılmadığı sürece, trend dönmediği sürece bizim teknik olarak da fikrimiz dönmez. Bu durumda ne yapıyoruz biz? Bakın özellikle belirttiğim şu yedi bin iki yüz destek kanallarında spot olarak maliyetlenme yapılabilir. Bu teknik olarak böyledir. Yapılmalıdır da, çünkü buradan buraya kadar yükseleceğini biliyoruz, görüyoruz. Çoğu ana endeks hisselerinde de zaten dönüşü görmüştük. Buna göre de biz aksiyonumuzu aldık, hareketimizi yaptık. Ama V I O P piyasası için böyle söyleyemiyoruz tabii ki. V I O P piyasasında anlık, günlük her türlü hareketlerimiz, fikirlerimiz değişebilir. Bu V I O P piyasasını ayrı tutuyorum. Spot piyasası için aynı şeyi söylemiyorum tabii ki. Bu yedi bin iki yüz seviyelerinde dönüşü gördükten sonra dönüş vermiş olan hisselerde maliyet yapmak gerekiyor idi. Şimdi herkesin söylemiş olduğu bir de dolar bazlı bakmak istiyorum ben bu duruma. Bu şekilde ben dolar bazlı analizinde hazırladım. Gördüğünüz üzere dolar bazlı da da trend yeni kırıldı. Yani uçuyoruz, kaçıyoruz, ralliye kalktık vesaire durumları tamamen popülist bir yaklaşım. İnsanları gaza getirmektir. Başka da bir şey değildir. Yükseliş trendine başlıyoruz. Evet. Çünkü daha yeni düşen trend kırıldı. Bu saatten sonra artık bizim yönümüz net bir şekilde yukarıdır diyebiliyoruz. Bunun için iki yüz altmış bir dolar üzerinde kalmamız bizim için yeterli olacaktır. Bu formasyondan kısaca bahsetmek gerekirse, bu formasyon ise iki yüz yetmiş sekiz seviyesinin, yani iki yüz yetmiş sekiz dolar üzerine atamadığı sürece bu formasyon aktif diyemiyoruz. Sadece öngörü olasılık olarak kalıyor. Eğer endeks iki yüz yetmiş sekiz dolar üzerine atarsa, yani iki yüz yetmiş sekiz nokta elli dört çarpı otuz lira olarak hesaplarsak doları sekiz bin üç yüz elliye tekabül ediyor. Dolar bazlı sekiz bin üç yüz elli üstüne attığımızda bizim bu yükseliş formasyonumuz yeni aktif olmuş olacak. Peki üç yüz dolar hedefi olursa ne oluyor? Bizim dolarımız yine otuz lira olarak hesap edersek dokuz bin gibi bir hedefimiz oluyor. Yani sekiz bin üç yüz elli tekabül ediyor. Dolar bazlı sekiz bin üç yüz elli üstüne attığımızda dolar bazlı hareketlerimiz devam edecektir dokuz bin seviyesine kadar. Biz bunu üç yüz dolar diyoruz ama dolar yükselirse tabii ki hedefimiz de T L bazlı olarak yükselecektir. Buna dikkat ediyoruz. İşin özü kısacası artık biz trendin döndüğünü şurada görmüş olduğunuz, bakın hacimli bir mumla, bakın şurada gördüğünüz hacimli mumla trendi kırmış olmasından dolayı bizim yönümüz yukarıdır diyebiliyoruz net bir şekilde. Benim bugüne özel ayrıca bir de BIST otuz endeksi analiz etmek istiyorum. Bunu da alternatif olarak bir süredir takip ediyordum. Onu da açayım, üzerinde konuşalım. Evet, gördüğünüz gibi bu da benim BIST otuz alternatif endeks analizimdi. Şu şekilde bir formasyonu kapatalım. Bakın yine söylüyorum. Gördüğünüz üzere düşen trend, düşen trend kırılımı son mumda hacimli bir, aslında bizim trend kırılımlarının olması gereken mum budur. Hacimli mumla trend kırılır ve üstünde kapanış gelirse bizim için gayet nizami bir kırılımdır. Bizim için derken teknik anlamda, ciddi anlamda teknik analiz yapan, yapabilen kişilerin gözlemi budur. Havaya uçuyoruz, kaçıyoruz değil. Bakın yükseliş trendi yine başlıyor. Bu kırılım geldikten sonra yükseliş trendi yeni başlıyor diyebiliriz. Buradaki olay nedir? sekiz bin altı yüz seviyesine, yani şu düşen trend desteğine bir yükseliş onayı alıp, yani şu hareketi yapıp buradan artık net bir şekilde yönümüz yukarı yükseliyoruz diyebiliyoruz. Bu şekilde bu analizimizde ve hemen bunu bizim harmonik formasyon olarak değerlendirecek olursak, bakın karışmasın diye şu aşağıdaki ve yukarıdaki rakamları siliyorum. Destek direnci gördüğünüz gibi daha sade, saf, yalın bir analizle karşınıza çıkıyoruz. Burada dediğim gibi sekiz bin altı yüz seviyesine kadar bir gerilim yapıp ardından yukarıya mavi kanala kadar bir yükseliş beklenebilir. Kapanışa göre hesap edecek olursak bu yaklaşık yüzde altı minimum.
Maksimum ise yüzde on iki gibi bir yükselişe tekabül ediyor. Yani bu mavi kanal içerisinden bizim tekrardan sekiz bin yedi yüz seviyesine kadar bir geri çekilme yapmasını bekleriz. Bu formasyon dört numaraya kadar çıkmış olsa dahi beş numaraya gelmediği sürece aktif değildir. Bakın bu formasyonun özelliği. Buradan dört numaraya gitmeli. dört numaradan beş numaraya gelmeli. Bu formasyon ancak bu şekilde aktif oluyor. beş numaraya geldikten sonra tekrar buradan yukarı hareketlenme, ivmelenme başlaması gerekiyor. Bu formasyonun özelliği budur. Ve burada bizim son hedefimiz dokuz bin yedi yüz kırk sekiz nokta kırk olarak gözüküyor. dokuz bin yedi yüz kırk sekiz nokta kırk bir okuttuğu anda bu analiz aktif olmadan iptal oldu deriz. Bakın bir kuruş dahi üzerine atsa bu analiz gereği iptal olması gerekir. Benim kullandığım yöntem, kural bu şekildedir. Umarım net bir şekilde kendimi anlatabildim, ifade edebildim. Her hafta baktığımız gibi bir de Matrix ekranımızı açalım. Oradaki trendin son durumu nedir? Onu görelim isterseniz. Evet, ekranımızı değiştirdik. Gördüğünüz gibi bizim her hafta yayınladığımız grafiğimiz buydu. altı bin dokuz yüz seviyelerini bekliyorduk ısrarla ve burada da trend desteği altı bin dokuz yüz seviyesi ve trend desteğine tam dokundurmadan bir dönüş geldi ve bizim bu trend hedefimiz yaklaşık olarak on bir bin yüz seviyeler olarak çıkıyor. Bu durum zaman geçtikçe haftalar sonra on bir bin yüz, on bir bin iki yüz, on bir bin üç yüz, on bir bin beş yüz gibi gidecektir. Yani kanal tepesine gitme süresi ne kadar uzarsa, örnek veriyorum şu şekilde uzarsa on hafta diyelim, on hafta geçerse on iki bin beş yüzler gibi bir hedefe tekabül ediyor. Bu da on hafta demek, yaklaşık olarak iki buçuk ay demek. Bu da Nisan, Mayıs aylarına tekabül ediyor. Mayıs, Haziran gibi muhtemelen biz on iki bin civarlarını görebiliriz. Eğer Bu şekilde ivmelenme devam ederse, e, zamana yayarsa hem yukarı hedef devam edecektir. on üç binlere kadar çıkacaktır. Bu da artık ay olarak bizim Temmuz, Ağustos'lara tekabül edebilir. Yani zaman uzadıkça buradaki trend yükselen trend olduğu için hedefi de yukarı çıkıyor bu şekilde. Trend hedeflerini bilmeyen için bir açıklama olsun ayrıca. Şimdi bir de BIST otuz analizini bu şekilde göstermek istedim. Diğer TradingView üzerinden baktığımızda burada bir harmonik formasyonumuz vardı ve burada bakın net bir şekilde bizim flama yapımız var. Ve bakın burada da net görülüyor. Yeni daha düşen trendimiz kırılıyor bizim. Düşen trendimiz daha yeni kırıldı. Yükselişe biz yeni başlıyoruz. Kesinlikle gaza gelmeden artık ayağımız sıkı sağlam yere basarak bundan sonra bakın burada net bir şekilde flama hedefi de gözüküyor. on bir bin sekiz yüz seviyeleri. Yani bizim düşe kalka bu şekilde zikzaklar yaparak on bir bin sekiz yüz seviyelerine kadar yükseliş gelmesi gerektiğini düşünüyoruz. Her zaman ne diyoruz? Temkinli oluyoruz diyoruz. Bugüne kadar nasıl düşüş trendini kovalamışsak, trend bitmedi halen düşmeliyiz dediysek, arkasına durduysak, gördüğünüz gibi düşüş trendi sonlandığında, trend yukarı kırıldığında artık yükseliş başlıyor diyebiliyoruz. Biz her zaman söylediğim gibi ne longcuyuz ne shortcuyuz. Sadece ve sadece trend takibi yapar, ona göre işleme gireriz. Asla popülist bir yaklaşım sergilemiyoruz, sergilemeyeceğiz de bundan sonra. Umarım anlayabileceğiniz tarzda anlatabildim ve faydalı olabildim. Bundan sonra artık herkesin yüzünün güldüğü bol kazançlı günler gelir ve herkesin yüzü güler diye düşünüyorum. Herkese iyi hafta sonları, iyi tatiller.